Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Boğa burcu için ne yapıyoruz? Haftalık bir bakımla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? Odaklandınız tabii ki. Şimdi niyetlerinizi tuttunuz. Ben de şöyle bir haftanızın özetini sizler için geçeyim. Haydi bakalım. Öncelikle burada bir kalabalık çıkmış. Kalabalık bir yerde bulunacak olabilirsiniz. Özellikle daha önce söz verip gidemediğiniz bir yere. Evet, meşgul olduğunuz durumlar var ama sanki söz verip gidemediğiniz bir yere. Yani her işle uğraşmak var burada. Her şeye yetmeye çalışmak var. O kalabalık olan yere bir hareketle gidiyorsunuz. Şurada çok sevimli bir hayvan çıktı. Görebiliyor musunuz? Hemen ayağınızın dibinde çok minnoş bir hayvan. Gerçekten bir hayvana sahip olabilirsin. Böyle bir, ama ben buraya işte bir dostluk, ayağınıza, şimdi siz şuradasınız, ayağınıza gelen bir kısmet. Sadakatli bir durum gibi sanki. Yani size güven veren bir insanla böyle güzel bir ortaklık yapacak olabilirsiniz. Güzel bir muhabbet içerisine girecek olabilirsiniz. Sizi terk etmeyen bir şey bu. Hep ayağınızın önünde olan bir şey de olabilir. Yani artık sizinle beraber gelen iyi bir durumdan bahsedebilirim. Yani inançtır, manevi duygulardır bilemiyorum. Sizinle birlikte o da ya da yaptığınız bir durumdur. Sizinle birlikte o da geliyor. Şimdi çevrenizdeki bir insana zarar veren birkaç kişiden bahsedebilirim. Bu sizin haricinizde bir durum. Aksi bir şeyler yaşanıyor olabilir. Bir şeyler ters gidiyor olabilir. Siz yani bir hayvan olarak çıkmış, kuyruklu bir <clears throat> artık e, hani güzel olmayan bir hayvan diyelim. Böyle ketum bir hayvan. E, bu insan sizsiniz. Şurada hemen siz varsınız. Bu hayvanla uğraşıyorsunuz. Çünkü önünde de bir insan var. Aslında bu hayvan o kişiye zarar vermek istiyor. Onunla uğraşıyor. Takık olduğu bir kişi. Bilemiyorum. Belki de çocuklarınızla alakalı bir durum. Ama siz bu hayvanı o kadar, yani sanki o kadar hızlı şekilde gelip o insana çatmaya çalışıyor ki. Siz bu hayvanı öyle bir güzel şekilde tutuyorsunuz ki. Tabii bu hani ev ortamında anlaşamadığım biri, iş ortamında anlaşamadığım biri. Birazcık nabza göre şerbet verecek de olabilirsiniz ama bu işte başka bir kişiyle olan bir münasebeti var. Siz hemen ne yapmışsınız? Bunu o kişiye zarar gelmesin diye bu hayvanı böyle bir yakalamışsın. Zor da olsa bir şeyler hani yolunda gitmese de bir yardımın olacak. Bu insana bir yardımın olacak. Zaten e, çok da içinize sinmeyen bir durum gibi. Yani bir haksızlık mı yapılıyor, bir şey mi var? Burada o insanla ne yapmışsınız? Belki birebir görüşecek de olabilirsiniz, konuşacak da olabilirsiniz. Bir şeyler dengelenmiş burada. Sanki yeşeren bir tohum gibi de bayağı böyle bayağı bayağı yeşermiş, büyümüş. Olayınız sizin sandığınızdan daha verimli hale gelecek. Bu başka bir olay.
Şu tamamıyla kişisel bir durum, hani böyle özel bir e, durumunuz. Ama şu sizinle alakalı, kişisel derken başka bir kişiyle alakalı durum <laughs> desem daha e, doğru olur. Hemen şurada da sizinle alakalı bir durum yeşillenmiş, görebiliyor musunuz? Bazı konularda kendinizi aşacak olabilirsiniz. Böyle enerjinizi sanki o kadar değişik çıkmış ki hayattan böyle zevk aldığınız konulara verecek gibisiniz. Bu şekilde mutlu olacaksınız. Şurada da böyle gelip gitme davası ya da işte başka bir olay için konuşma var biriyle, görebiliyor musunuz? Sizin aklınızda bir yolculuk gibi ya da başka bir durum gibi. O insandan bir haber bekliyorsun. Karşılıklı bir iletişim çıkmış. Burada o kişiyle görüşme, bir araya gelme, ne istediğini anlatma söz konusu. sekiz rakamı da şimdi sekiz rakamı hem bölünmüş üç rakamına dönüşmüş hem de yine de sekiz rakamı buraya sabitlenmiş gibi. Evlilik durumlarınız, durumlarınız söz konusu olabilir. Evlenip bir yere gidecek de olabilirsiniz. üç rakamı da işte hani belki ertelendi düğünün, nişanın. <clears throat> Ne olacak sanki? O ertelenen düğün, nişan, o parasal işte durum düzel-, düzelince tekrardan yapılmaya çalışılacak gibi. Niyetlerinizi tutun. Şöyle süzdürelim. Çok da güzel akıyor. Enerjiniz temiz ve sağlam şekilde akıyor. İç ortamına bir bakalım. Şimdi yeni temiz bir olayla uğraşacaksın. Yeni bir şeyler keşfedecek olabilirsiniz. Dış ortamınızda daha önce hiç fark etmediğiniz bir yeri görecek de olabilirsiniz. Evet, birazcık oraya yönelim var. Ya da bir iş için yeni yöntem deneyecek olabilirsiniz. İki tane yedi rakamı birbirine ters yapışık olarak geldi. Değişimle alakalı bir süreç bence artık tamamlanacak. Evet, belki hani bu değişim diyoruz ama birinin değiştiğini de düşünüyor olabilirsin. Size karşı hani tutumu, davranışı, başka hali hareketi değişen bir insan olabilir. Tekrardan hani o dışında öyle bir hayvan geldi ya. O aslında sadakatli bir insanmış da sonrasından böyle bir e, durum değişikliği yapmış gibi, size karşı böyle bir tavır değişikliği yapmış gibi hemen geri eski pozisyonuna gelecek gibi çıktı bu insan. Zaten bir konunuzun üzerinde de nazar var. Çokça nazar çektiğiniz bir hafta da olacak. Bunu da söyleyelim. İki kişi arasında ya da böyle sevdiğiniz bir olayla aranızda böyle açılma olduysa, yani hani ne kadar güzel gidiyordu ama işte burada durdu, burada bitti e, noktasında bir şeyler düşünüyorsan orada bir nazar sürecin etkili olmuş. Evet, şöyle bir de hemen Eril dişil kartı alıyorum. Evet, biraz önce hemen bir süreçten bahsettim. O süreci tekrardan burada söylemek istiyorum. Hani böyle daha önce böyle çok iyi olduğunuz ama işte size birazcık tavrı değişen bir insandan bahsettik ya, bu aile içindeki eşin de olur, çocukların da olur, bilemiyorum. Kardeşlerin olabilir. Burada bir barış kartı geldi. Zaten burada da yine dünya kartı görebiliyor musunuz? Bayanın elinde tuttuğu beyaz çubuklar barışı simgeliyor. Bu insanla barış yoluna gir- girecek olabilirsiniz. Kendinizle barışamadığınız şeyler varsa, kendinize haksızlık yaptığınızı görüp kendinizle de barışacağınız bir hafta olacak. Adaleti bekliyorsun. Şöyle bir kılıcını kaldırmış gibisin. Görebiliyor musunuz? O adalet süreci çok geçmeden gerçekleşecek gibi. Onun haricinde şöyle burada askeri zekaya sahip olan bir insan var. O insanla iş yapacak da olabilirsiniz. Evet, bir hani orada dedik ya, yeşillenen bir görüntü var. Bakın burada da aynen bir tohum dedik. İki başı yeşermiş şekilde çıkmış. İşte burada başlangıçlar var. Taze başlangıçlar var. Ya da yeni bir şey keşfedeceğinizi, daha önce ilginizi çekmeyen bir şeyin ilginizi çekeceğini söyledik. Kendinizi üzgün, pişman, yorgun hissediyorsunuz. Orası ayrı bir mesele gibi. Birazcık böyle bir şeylerin vermiş olduğu pişmanlıklar var. Birazcık da hani yasta olarak çıktınız. Bir şeyin yasını tutuyorsunuz. Sıkça andığınız bir şey. Ee, belki daha öncesinde yaptığım bir e, telafisi olmayan bir durum da olabilir. Bunların yasından çıkacaksınız. Kupalarınızı deviren her ne olaysa, her neyse. Şimdi kupalar devrilmiş ya burada. Yani burada bir kayıp. Yani sizin için önemli olan bir şeyin yitirilmesi anlamına geliyor. İşte onları tekrardan toparlamak için, şöyle tekrardan yaşadığını hissetmek için çeşitli yöntemler deneyeceksiniz. Evet, burada sanki bunlar var. Birazcık daha hayatın keyfini çıkaracağım bir haftada olacak. O ölü toprağı üzerinizden çıkacak. Çünkü siz başka bir şeyi hayata geçirmeye çalışacaksınız. Eril dişil kartından sana çok aşığım kartı geldi. Şimdi şöyle bakıyorum. Bu insanla küsmüş olarak çıktınız bir kere. Tabii bir kısmınız için diyelim ya da işte nereye gittiğini bilmiyorsun ilişkinin. Ee, ya da sen bu ilişkinin neresindesin ya da o kişi neresinde, tam olarak bunları kestiremiyorsun. Pişmanlıklar var mı? Yani evet, şu konu yaşanmadı, şu konu konuşamadım. Ee, karşımdaydı olmadı ya da işte bir takım süreçlerden geçtik. Çok güzel gidiyordu ama gidişat bozuldu ve benim kupalarım yıkıldı. Sizin her ne kadar bu ilişkiden beklentiniz her ne e, neydiyse ve e, karşılanmadıysa karşı tarafta aynı duygu ve aynı e, durum içerisine girecek. Yani onun da kupaları devrilmiş.
O da beklediğini alamamış sizden. Yani böyle karşılıklı gelişemeyen bir olay. Ama şöyle baktığım zaman o ölü toprağının atılması var bu ilişki üzerinden. Çünkü karşı taraf size aşık, bunu belli edecek. Bunu söyleyecek. Belki de işte yapacağı bir şeyle siz bunu anlayacaksınız. Hafta itibariyle bakın barışçıl tavırları söz konusu. Daha böyle iyi, candan kalpten davranacak. Bu ilişkiyi yoluna sokmak için size şöyle bir alo diyecek olabilir. Bilemiyorum. Aynen böyle kartlarım sıralanmış. Ya da yaptığı bir şeyle sizin, onun size aşık olduğunu anlayacak gibisiniz. En azından duygusal bir şeyler hissettiğini. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.